Ayet-i Kübra Risalesi'nin başında ne yazıyor? Yedinci şua yani. Başında ne yazıyor? Kainattan Halık'ını soran, kainattan Halık'ını soran bir seyyahın müşahedesidir. Yani Ayet-i Kübra Risalesi doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'a vasıl eden, Cenab-ı Hakk'ı arayan bir seyyahın müşahedeleri, tespitleri, gördükleri, alemde müşahede ettiği şeyler. Şimdi en son noktayı istinat Allah'ın varlığı yokluğu üzerinde olur. Bugün e, yani bugün dediğim bin dokuz yüz senesinden sonra, bin dokuz yüz senelerden sonra yüz senedir e, dünyada ve bilhassa bu Anadolu topraklarında Allah'a inananların ve inanmayanların mücadelesi var. Yani namaz kılanların kılmayanların değil, oruç tutanların tutmayanların değil, hacca gidenlerin gitmeyenlerin değil. Yani diğer farzlar değil, onlar zaten bırakıldı, tamam, yasak. Bunlar kökten yasak edildi. Hacca gitmek mesela ilk defa ellide, bin dokuz yüz on sekizden sonra, bin dokuz yüz yirmiden sonra, bin dokuz yüz ellide müsaade edildi ve ilk giden hacılardan biri de Hulusi Bey'di. Yani diğer farzlar zaten namaz yasak edildi, Kur'an yasak edildi, her şey yasak edildi. Bir tek Allah'a iman konuşulabiliyor, yaşanabiliyor, yaşatılabiliyordu. İşte mücadele en son noktayı istinada sirayet ederek. En son noktayı istinad nedir? Allah'a imandır. Oraya sirayet etti. Artık surlar kırıldı. Sünnetler kırıldı. İş vacibe dayandı. Vacipler kırıldı, iş farza dayandı. Farzlar kırıldı, iş tevhide dayandı. Bunlar hepsi surdu. Sünnet-i seniye vaciplerin muhafızıdır. Vacipler farzları muhafaza eder. Farzlar tevhidi muhafaza eder. Bunların hepsi kırıldı. Ve iş son nokta istinada dayandı. Şimdi bunu toplulukta ilk defa söylüyorum. Bunu toplulukta ilk defa söylüyorum. Bunun, bu Risale-i Nur'un sözleri de, temsilleri de hepsi hayatta yaşanmış ve yaşanacak olan şeylerdir. Boş tek kelimesi yoktur. Hakim isminin tesiriyle yazılmıştır. Şimdi ehemmiyetli bir noktayı istinadı kendine temayül ettirmek nasıl oldu? Oldu mu?
Ehl-i imanın ehemmiyetli nokta istinadı Risale-i Nur'du. Risale-i Nur talebeleriydi. bin dokuz yüz yirmi beşte Süfyan Komitesi'nin rejimi bid'akâranesi kendisini yerleştirmeye başladığı zaman da bunun karşısında Türkiye'de, Anadolu'da yalnız ve yalnız Risale-i Nur çıktı. Yalnız Risale-i Nur vardı. Bugün gördüğünüz bütün hareketlerin hepsinin doğumu dahi yirmi altı değildir. Hareketlerin başındaki adamların doğumu dahi yirmi altı değildir. Bugün en kuvvetli görünen cereyanın Türkiye'deki doğumu yirmi dokuzdur. Risale-i Nur bin dokuz yüz yirmi altıda asrın kaderin desteğiyle ortaya çıkan Süfyan Komitesi'ne karşı bayrak kaldırmış, Risale-i Nur'la mücadeleye başlamış bir harekettir. Ve ehli imanın noktayı istinadı idi. Yine de öyledir. Ehemmiyetli bir nokta-i istinadı kendine temayül ettirerek. Oldu mu bu? Oldu. bin dokuz yüz altmışta Üstadımızın vefatından sonra Risale-i Nur hareketi rejime temayül ettirildi. Bu kanaatimi ilk defa topluluklarda söylüyorum. Kanaatim sabit yani, sağlam, delilli. bin dokuz yüz altmışta Üstadımız vefatından sonra bin dokuz yüz kırk dokuzda Hazreti Üstad ve talebeleri Afyon hapishanesindeyken, mahkemeler devam ederken, altı maddeden altı defa idam talebiyle yargılanırlarken rejim bir tespitte bulundu. Risale-i Nur hareketi fikirle, kuvvetle durdurulamaz. Yani İngiliz bu neticeye vardı. yüz senede Türkiye'de cereyan eden rejimin adı İngiliz rejimidir. Bunlar tespit, bunu tespit ettikten sonra Risale-i Nur'a kuvvetle ve fikirle ve ilimle galebe mümkün değildir. Bir yol kaldı, İngiliz'in en mahir olduğu bir yol fitne. İngiliz'in asla ıskalamadığı bir saha. Fitne. Ve bin dokuz yüz kırk dokuzda Afyon hapishanesine masonların müdahalesi oldu. Bazı insanlar soktular işin içine.
Bu elliye kadar böyle devam etti. Neticeye tesir edemedi. Üstad hayattaydı. ellide altmışta altmışa kadar. altmışa kadar devam etti. altmışta üstadın vefatından sonra Mason cenah, Mason grup maharetlerini göstermeye başladı. Hazreti Üstad'ın vefatından sonra Masonlar yönlendirme yaptılar. Cemaati başsız bıraktılar. Ve rejime temayül ettirdiler. Aynı. Buradaki sözün aynısı. En mühim bir nokta isnadı kendisine temayül ettirerek ehli iman taburunun nokta istinadını kırdılar. Ehli iman onlara dayanıyordu çünkü. Dipten gelen bir kuvvet. Vazifeli bir hareket. Temayül ettirdiler. Evet.
Bütün bütün kuvve-i maneviyesini mahvetmeye çalıştığı bir hengamda Hızır gibi biri çıkar der: Meyus olma. Senin öyle sarsılmaz bir nokta istinadın ve öyle mağlup olmaz muhteşem orduların, tükenmez ihtiyat kuvvetlerin var ki, dünya toplansa karşısına çıkamaz. Kainatı dağıtamayan onu dağıtamaz.
Evet, bu Risale-i Nur hareketinde ve Türkiye'nin Anadolu hareketinin kaderinde iki defa vuku'a geldi. Bu Hızır gibi yetişir. Ne der ondan sonra?
Meyus olma.
Meyus olma. Ehli imana hitap ediyor. Meyus olma. Ümitsizliğe düşme. Evet.
Senin öyle sarsılmaz bir nokta istinadın ve öyle mağlup olmaz muhteşem orduların, tükenmez ihtiyat kuvvetlerin var ki, dünya toplansa karşısına çıkamaz. Kainatı dağıtamayan onu dağıtamaz.
Onu da Bu bağırma iki defa oldu. Süfyan'ın şahsına karşı Bediüzzaman'ın bağırması oldu. bin dokuz yüz seksen yedide, seksen altıda Acmedi'nin bağırması oldu. İki defa bağırıldı. Birisi Hazreti Bediüzzaman'ın birinci hizmeti ikame ederken bağırmasıydı. İkincisi de bin dokuz yüz seksen altıda İkinci hizmet devresinin ikameti sırasında Aczmendi'nin bağırmasıdır.
Arada altmış sene var.
altmış sene var. Tam altmış sene var. Evet.
Şimdilik mağlubiyetin sebebi bir cemaate ve bir şahs-ı maneviye karşı bir neferi göndermenizdir. Müslüman alemindeki vicdan, vicdan-ı umumi ve kalb-i külliyi bozuyor ve avamın taklidi olan
Ha, dikkat edin. Avamın taklidi olan imanlarını muhafaza eden, evet.
avamın taklidi olan itikatlarını himaye eden İslami perde-i ulviyeyi yırtıyor
Ha, avamın itikadını muhafaza eden İslami perde-i ulviyedir. İslami perde-i ulviye nedir? Örf, adet, anane. Örf, adet, ananedir. Yani bilmeden sünnet hayatı yaşıyor. İlmi, yani ilmi marifeti yok. O adet yerleşmiş, İslami adet yerleşmiş, onu yaşayınca İslami yaşıyor. Cemiyet hayatı, yani cemiyet yirmi dört saatlik hayat. İslami perde-i ulviye dediği bu. Örf, adet, anane. Onun için kör ilk darbeyi bin dokuz yüz yirmi beşte örf, adet, ananeye yapmıştır. İlk. İlk inkılabının adı kıyafet inkılabıdır. Örf, adet, ananeye darbe vurmuştur. Çünkü bu İslami perde-i ulviyedir ve avamın hayatın maneviyesini muhafaza eden perde budur. İmani hayatını yaşatan budur. Evet.
ve hayat-ı imaniyeyi yaşatan anane ile gelen hissiyat-ı mütevariseyi yandırıyor.
Anane ile gelen hissiyat-ı mütevarise. Komşusu açken kendisi tok olmaz. Komşusu siftah yapmamışken kendisi ikinci alışverişi yapmaz. İlahir. Yani İslami pe, İslami anane, İslami hayat, bunu bir adet olarak yaşıyor, peygamberin hayatını yaşıyor ve ebedi hayatını kurtarıyor. Bu adam tahkik edip acaba peygamber ne yapmıştı, ben nasıl edeyim derdine düşmüyor. Düşse de zaten araştıramaz. Yapması mümkün değil, istidadı yok. Alimleri de ortadan kaldırdılar. İslami anane ile gelen hissiyat-ı mütevariseyi yandırıyor. Hissiyat-ı mütevarise. Müslüman nasıl düşünür? Müslüman nasıl hisseder? Ne anlar? Gördüğü şeyden ne anlar? Bunu ortadan kaldırdılar. Yandırdılar bunu. Evet.
Her bir Müslüman tek başıyla bu, deh bu dehşetli yangından kurtulmaya meyusane çabalarken Risale-i Nur, Risaletün Nur, Hızır gibi imdada yetişti. Kainatı ihata eden son ordusunu haşiye, kainatı dağıtmayan bir kuvvet o orduyu bozamaz. Hızır gibi imdada yetişti. Kainatı ihata eden son ordusunun gösterip ve ondan mukavemetsiz maddi ve manevi imdat getirmek hizmetinde harika bir emirber neferi olarak Ayetül Kübra Risalesini İmam Ali radıyallahu anh keşfen görmüş, ehemmiyetle göstermiş. Temsildeki sair noktaları tatbik ediniz. Ta o sırrın bir hulasası görünsün. Said Nursi.